Büyücü oyununda elması ve neye gösterelim? Bekle Salim. Yanımda Salim diye bir kuzenim var.
Aa! Baksana da yerde kurabiye var.
Evet arkadaşlar. Bugün size elmasın yerini ve şu gördüğünüz bunun yerini göstereceğiz arkadaşlar. Ama ilk önce arkadaşlar hızlı iksir yapalım isterseniz.
Arkadaşlar ne kadar bundan koyarsanız o kadar hızlı olursunuz değil mi?
Evet. Ama sen bunu biliyor olabilirler.
Evet. Bilmeyenler de var ama.
Evet. Arkadaşlar şimdi söylüyorum hemen. Elmas almamız için arkadaşlar hemen
Şöyle gidiyoruz tabi.
sen bir sus.
Tamam.
Hemen gidiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar yüz abone atsın, yeni bir serimiz gelecek bunda.
Evet. Hadi arkadaşlar bunda gelmeyecek. E, gemi oyununda gelebilir, köpek balığı kovalama oyununda. Köpek balığı oyunda, hatta oyunu size anlatayım. Köpek balığı var bir tane arkadaşlar. Böyle gemi alıyorsunuz. Sizi kovalamaya çalışıyor. Evet arkadaşlar burada. Hemen anlatayım arkadaşlar. Bununla konuşuyorsunuz. Atlıyorsunuz atlıyorsunuz. Evet arkadaşlar görmüşsünüzdür ki bunun böyle bazı elleri dış elleri şey falan var. Bunları buna takıyorsunuz ve bunu alıyorsunuz. Buna Salim, ha, tam buraya gideceğiz. Ve buraya gelip burada bir tane bulutlu yer var gördüğünüz gibi. Bunlarla da burayı yapıyorsunuz. Hemen biz yapalım. Biz yaptığımız için arkadaşlar robot tamamlanmış halde. Buraya geliyorsunuz. Buraya geldiyseniz arkadaşlar olmuyorsa kalkan var. Kalkan açmak için de bunu, buna ihtiyacınız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açıldı. Girebiliyoruz. Sonra da arkadaşlar bir tane parkur çıkacak.
Evet Abdullah buralar.
Burada bu parkuru böyle tamamlıyorsunuz. Tamamlayalım isterseniz arkadaşlar biz. Sen de söylemek önce. Sen tamamlayalım mı?
Tamamlayalım ya. Arka takipçi.
Evet. İnanmayanlar için hemen bir tamamlayalım.
Arkadaşlar bu parkur
Ama, ama arkadaşlar biraz zor çünkü gerçekten karanlık.
çok.
Böyle zor görüyorum.
Arkadaşlar en üstte bir şey var. O mücevher.
Arkadaşlar şu an göremiyorum. Ha, evet arkadaşlar bu parkuru tamamlayacaksınız ve şurada elmas.
Abdullah. Ar
Oraya çıkacaksınız ve eliniz, elinizdeki bu şeyi bırakıp onu alacaksınız. Ve sonra böyle kendi mekanınıza ışıklanacak, ışınlanacaksınız.
Arkadaşlar şimdi uçma iksiri de yapıp geri geçebilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi eğer sizde mumya varsa zaten elmasın yerini gösterdik. Elması da alıyorsunuz, bunu da koyuyorsunuz. Mumya koyuyorsunuz. Elmas koyuyorsunuz. Kulak ve bundan bir tane. Kulaktan iki tane koyuyorsunuz ve o elini kolunu tamamladığımız robota şu şekilde dönüşebiliyoruz arkadaşlar.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tam ona dönüştük. Her şeyi tamamlanmış bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi size bir şeyleri gösterebiliriz. Arkadaşlar e, hemen bir tane de iksir zikir yapalım. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim, ne göstereceğiz dedik. E, yıldızları mı göstereceğiz dedik Salim?
Yok. Bir tane şöyleki şey gibi. Bak. Şu.
Hmm, neyi? Ha, arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Hem yıldız hem bunu gösterelim hem de fırçayı gösterelim. Ne dersin Salim? Bu videoda üç şeyi gösterelim.
Tamam.
Tamam arkadaşlar, üç şey gösteriyoruz. Hemen nasıl iksirimizi yaptık zaten. Açıyoruz. Arkadaşlar sizin kararınız. İlk önce fırçayı mı alalım, yıldızı mı? Ama demeye gerek yok. En, en fazla diyenler fırçayı demiş. O yüzden hemen fırça. Arkadaşlar bu arada YouTube kanalımız yeni. Abone, yirmi abone olursanız sevinirim. Ya da yüz. Zaten Salim kuzenim demişti.
Evet evet.
Evet arkadaşlar, şu anda fırçayı almak için hemen şöyle bir çiftlik var bir tane. Gözlüğü de nerede alabileceğinizi söyleyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar isterseniz acı biberi de gösterelim.
Ha?
İsterseniz acı biberi gösterelim diyorum.
Yok arkadaşlar. Size göstermeyeceğiz çünkü herkes almış olabilir. Belki gösteririz ama. Evet arkadaşlar. Dondurmayı İngilizce biliyorsanız alırsınız. Sen çiftlik şuradan mı gidiyorduk? Evet. Arkadaşlar şimdi size gözlüğü nereden aldığını söyleyeyim. Buradan gözlüğü alabilirsiniz. Ve evet. Biz zaten yapmışız. Hemen size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya gelince bununla konuşuyorsunuz. Size özel bir elmaslı şey çiçek veriyor. Bunu buraya ekiyorsunuz. Sonra da bu suyu açıyorsunuz. Sonra bu, bu şekilde bu parkuru tamamlıyorsunuz. Ben bir reset çekeceğim ben arkadaşlar.
Arkadaşlar buzlu olunca biraz çok zor olmaya başlıyor yani.
Evet. Arkadaşlar ama size kötü bir şey söyleyeceğim ki burayı yapmak için şöyle çıkacağım, sonra mekanıma ışınlanacağım. Buraya çıkıyorsunuz ve gördüğünüz gibi böyle bir yer var. Arkadaşlar bunu yapmayın. Yapmadan sakın demeyin ki salak bunlar direkt çıkılıyor falan demeyin. Çıkılmıyor, ölüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Burayı da size göstereceğiz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi e, şu yok olmuyor. Şimdi arkadaşlar burayı yapmak için büyüme iksiri yapıyorsunuz. Buradan sonra buraya zıplıyorsunuz. Burası ağırlık olunca aşağı iniyor ve kapı açılıyor.
Hemen şuradan alabiliyorsunuz sonra.
Arkadaşlar
Sonra şimdi Salim uzay mekiğini göstereceğiz değil mi?
evet.
Uzay mekiğini göstermek için hemen mekanımıza ışınlanıyoruz. Hız iksirimizi içiyoruz. Ve tamam. Ve bir tane bomba, bir tane acı biber. Arkadaşlar bomba trenin altında, acı biber de çölün bir yerinde.
Arkadaşlar acı bir
Hemen gör, dur dur Salim. Hemen burada yazıyor ki roket yakıtı. Gördüğünüz gibi bomba, acı biber birleşti ve roket yakıtı oldu. Hemen size göstereceğim. Şimdi roket suyun oraları dedim, hemen gidelim. Acı biberi hemen göstereyim isterseniz. Hatta bombayı göstereyim hemen. Burada arkadaşlar acı biber de şurada değişik bir renkli bir şey var. Görüyorsunuz burada. Hemen roketin yanına gidelim. Roketin yerini unuttuğum için hemen kuzenime soruyorum. Kuzenim neredeydi roket?
suyun ta yanlarındaydı. Bak oralarda.
Buralarda mı?
Oraya git biraz.
Heh, buradaymış. Arkadaşlar bu e, roket yani ama yine söylüyorum. Acı biber ve bomba. Arkadaşlar hata yapmayın. Gelince direkt bununla konuşmuyoruz. Şu El Elon Musk'la konuşuyoruz. Ve ar- şurada arkada mavi bir yer var. Oraya roketi E'ye basarak koyabiliyorsunuz.
Arkadaşlar bir de oraya dört kez götürmeniz gerek bu ikisini.
Evet arkadaşlar, roket olması lazım. Sonra arkadaşlar burada yüksek özel güçle geldiyseniz özel gücünüz yok oluyor. Yüksek basınçla zıplamanız oluyor. Arkadaşlar donuyorsa eğer telefonunuz ya da tabletiniz ya da bilgisayarınız yapamazsınız. İlkten söyleyelim. Bu parkurun sonunda arkadaşlar şey var. O yıldızlı şey var. Şimdi elmaslı şey mi gösterelim arkadaşlara?
Göstererek hadi.
Elması gösterdik ya, hatırladım. Evet şimdi bunun nerede olduğunu biliyorsunuzdur arkadaşlar.
Evet zaten parkur da yapılıyor.
Hmm. Evet arkadaşlar, o zaman şunu gösterelim bir de. Hemen yapıyoruz ısı iksirimizi yine. Biz mal mıyız, ısı iksirini niye istiyoruz? Neyse iki tane yeter. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar o kafası yanan adamı hemen özelliğini bir de söyleyeyim size. Almak istemezsiniz diye. O adam sizin el, el, elinizi ayağınızı falan yakıyor ama canınızı indirmiyor. Ya acaba bu. Ya bununla troll falan yapıyorsunuz belki diye. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar o ses çıkarsa bendendir. Oh. Gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada yine çiftlik var. Çiftliğin arkasında, ay çiftliğin arkasında diyorum. Çiftliğin, o çiftliğe gitmeyeceksiniz. Buraya geleceksiniz. Gördüğünüz gibi burada altın bir yer var. Ben burayı hatırlıyorum galiba arkadaşlar biraz. Hemen size göstermeye çalışacağım. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Ve ilk önce buradan. Yanlış.
Ama normal zaten değil mi arkadaşlar?
Deli miyim ya? Evet, unutmuş olabiliriz. Arkadaşlar isterseniz bunu unutursanız kağıda yazarak da yapabilirsiniz. Ya da arka, yanınızda biri varsa ona deyip ki abi a, a, abla bu YouTube'yu açıp e, nerede olduğunu gösterip hemen yapabilir miyim derseniz belki izin verir, hemen yapabilirsiniz. Hemen yine gidiyoruz. Arkadaşlar size kaptan şeyini de göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, birazcık saçma olabilir. Biz birazcık ayarladık onu zaten ama eskilerden bu zormuş yani.
Evet arkadaşlar. İlk önce orta, evet orta. Bura. Orta. Orta. Orta, evet. Yine göstereyim. Arkadaşlar şöyle şöyle. Ay neyse. Arkadaşlar hemen söyleyeyim. İlk önce orta mıydı?
Evet.
İlk önce orta.
Orta değil.
Burası neydi? Evet arkadaşlar ilk önce orta, sonra sol, yine orta, sonra yine orta ve sonra yine orta yaparak bunu alabilirsiniz. Çok güzel valla.
Arkadaşlar oyunu
Allah da inanmıyorsanız arkadaşlar ne yaptığını gösterelim. Koydum arkadaşlar hemen. Bakın arkadaşlar yakacak. İzleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Niye serileriniz uzun yapabilir ama isterseniz arkadaşlar şöyle bir tane kulak, bir tane daha kulak ve içebilirsiniz, bakabilirsiniz. Sonra böyle daha da büyüyorsunuz. Kolunuz küçük kalıyor. Eliniz böyle maymun eline dönüşüyor. Ve bir tane de maymun, bir, bir tane de mumya koyarak dur sayalım. Şey yapalım, reset çekelim. Böyle içelim. Bakın ne olacağız. Gördüğünüz gibi bir şey olmuyor. Troll. Eliniz yanıyormuş gibi oluyor ama sonra mumya dönüşebilirsiniz. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, zili açmayı unutmayın. Bye bye arkadaşlar.